YouTube'a hemen giriş yapalım. Sevgili YouTube, size hemen giriş yaptık. Oyun çok hızlı yüklendi. Ee, yine ben kalıbımı basarım. Rakibim Fransızdır dedim. Gimlix. Ee, o da Kutsal Roma çıktı. Bu ara bir Kutsal Roma modasına denk geldik. Rahibi basarım. Rahibi basarım. Arsamı satarım diyor cennetten. Sen kim köpek lan? Biraz sinirlendim arkadaşlar. Ortaçağ Engizisyon'a karşı e, bir öfkem var. Eee... Az önce bir tanesine gününü gösterdik. Ben adamım dedi. Erken saldırı yaparım dedi. Doymam bir daha saldırırım dedi. Şahmeran yaparım dedi. Şahmerdan lan. Şahmeran yılan karıydı. Ee, yılan kadın yaparım dedi. Biz yine de yendik. Ha, size bunu niye anlatıyorum? Şimdi bir dominasyon daha geliyor. <laughs> Şimdi bir ana, bir ana ruhu daha e, hakkı rahmetine kavuşacak. Ortaya koyuldu. Hello YouTube. <laughs> Yoru sen YouTube'a niye bu kadar nazikleştin bir anda? <laughs> Bir önceki yayın bir şey mi oldu yoksa? Yoru T R <laughs> sen YouTube'a karşı böyle bir haylar maylar. Bir ek naziksin sanki. bir ve bir nasıl oynayabiliyoruz anlamıyorum. Benim ellerim titriyor tek başıma olduğum zaman. O heyecanı ben StarCraft'ta atlattım bu arada. Onda çok haklısın ve o doğru yolda olduğunun heyecanı bence Eren. Ya o işte içindeki strateji ateşinin heyecanı gibi bir şey bence. Ee, ben onu StarCraft'ta yaşıyordum ya. bir ve bir girince elim ayağım titriyor, böyle bir heyecanlanıyorum cidden. İşte bu hayatında tecrübe edip alışman gereken bir his oluyor aslında ve hayatının birçok alanında seni rahatlattığını hissediyorsun. Random Twitter'a düşüp yargılanmak istemiyorum. <laughs> Artık sosyal deneyden korkar gibi bundan da korkuyoruz. Çok doğru. Farman, farman. Ben bir tık oduna hemen yönelmem gerekecek. Şabilava, şabilava. Ee, şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Camiyi ana bölgenin önüne koyuyorum abi. Cami kalkan olsun bize. <laughs> Camiler üzülmesin ama <laughs> öyle bir şey yaptı ki. on K diye hatırladım, on bir K'ymış. O zaman ben koyuyorum. Aa, koyamadı. Olur abi, olur. Bugün anasının ruhunu koyamayan yarın bilmiyorum. Aa, koyunu yok. Hee. Koyunu olmayan da e, bunu yapma nedenim heh, araştırmaları hızlandırmak. Ben Delhi'de simge olarak ya bir simge var. Piyadeleri güçlendiriyor ama onu kargaşada kullanamadığımı fark ettim. Ben bariz bir şekilde o yüzden şeyi kullanıyorum. Ee, Ama alim üretmeyi. Bu alim üretme bu arada inanılmaz bir potansiyele sahip. Bir tık uzağa kurdum ama neyse. Yani bir tık kötü bir dengesiz bir yere kurdum gibi geldi bana. Ama neyse.
آماده. همانا. کار همی
Yani madenlere de alim ulaştırmam gerekiyor. Alim ışığı. Hayırlısı. Yiyecekte çok işçim oldu bence. Hemen oduna yönlendiriyorum. Ya geçen oyun gördünüz. Yiyecekten önce oduna ihtiyacımız oluyor. YouTube C E O'su benim neyim? Ee? <laughs> İyi ki okumadım. Sonra niye chat'i okumuyor bu yayıncı diyorsunuz. Chat'te sanki şey böyle ilim irfan konuşuyor. Oh, biz iyi koyun çaldık biliyor musunuz? Ben Kutsal Roma, Mutsal Roma tanımam abi. Ben dominasyon bilirim. Biat ettirme bilirim yani. Bu ara Ark'ta oynuyoruz çünkü. Dominasyon konuşuyor orada. Altında yeterince işçi var bu arada. Artık odun odun odun. Ee, sonra işte altında alim alim alim. Böyle gidecek işte karışık bir takım durumlar. Oo, erken simge dikiyor. Kutsal Roma. Kutsal Roma. Dur bakalım neler yapmış. O da erken dikmiyor aslında, normal simge dikiyor. Yani karşımızda dişli bir rakip var. Ben dişli rakibin kokusunu alırım. Bak gördünüz mü ekonomiyi? Savunmasız oduncu. Piyade. Bakın hemen piyade geliyor. Kutsal Roma ya bana. Bunları okuyun. Daha adam çağ atlamadan piyade yeri dikiyor. E biz de ahır dikip piyadelerinin yavaşlığından yararlanacağız. Ama ben de bir tane piyade yeri dikip araştırmasına da yönelmek istiyorum. Ha, ne oldu kardeşim? Hızlıca alırım sandın. Şu ne kadar sürüyor? altı dakika. Yok, oraya alim ulaştırmalıyız. Yok, yüz elli oduna hemen başta şey. Ee, şu an şey yarışı başladı bu arada. Yani kim kimi önce domine edecek? Hani el bükme yarışı başladı, ben onu söyleyeyim. Ben yine savunmacı oynayacağım. Atlı dışında. Şunu da şeyden yaptım. Hızlıca mızraklının upgrade'ini yapalım. Oduna full yöneliyorum ki demirci dikelim. Bedava demirci araştırmalarına başlayalım. Ee, alim yeri de şimdi odun istiyor. Hepsini yapalım işte. Yapmadığımız bir araştırma yok. Tamam. İkinci ilim yerini arkaya dikeriz. Arkaya dikeriz dedi. Bu kez ev dikmeyi unutmuyoruz. Geçen çok patladık bundan.
به کارم همی رسم.
Yani eve yatır.
Eve yatır derken <laughs> YouTube'dakiler Twitch'e gelin. Sohbet güzel burada. İki tarafta iki tarafa gitsin abi. Şey e, sirkülasyon sağlansın. Sürümden kazanalım.
مر شما را چه نیاز بود؟
Tamam, bu basılıyor abi. Heh, bu çıkıyor abi. Bir de okçu yeri dikmeliyiz. Okçu yerinden önce alim yeri dikmeliyim. Hızlı rush yaparsa bir tık sıkıntı bize. Şunu görmesin. Belki korkar ya da bilemedim. Sürekli ev çıkıyor mu? Çıkıyor, tamam. Ee, hemen ilim irfan yeri dikiyoruz. Çünkü biz ilim ve irfana değer veriyoruz. Böyle bu da sloganımız olsun. Benim adım Hıdır. Sloganım budur abi.
آن به ساخته خواهد شد.
Hemen okçu yerine geçmek istiyorum sonra. Ve odun daha çok odun. Yani sloganımız sürekli bu cidden.
کار برای کردن. بیدرنگ.
üç atlı iyi. Zaten atlı savunması olmadığını biliyoruz. Aa, erken markete gitmiş. Bak şuraya içeride sıkıştıracağız onları. Aa, full piyade. Bak bak yine kılıççı çıkarıyor, gördünüz mü? Yani bu kılıççılara karşı ben de ucuz askerle hazır olmam gerekiyor. Öyle diyeyim size. Boş durma vakti değildir. Ağlar. Vakit boş durma vakti değildir. Heh. Piyadeleri de gitti. Abi çok iyi oldu. Piyadeleri de gitti. Vur dominasyonu. Önce abla. Önce kadınlar. Heh, o öldü. Ben sana altın toplatır mıyım kuzum? Sen o din adamını kaçırmazsın ha. Böylece zaman kazandım, anladınız mı? Ee, ve ev kazanmalıyız şimdi de.
مر این را
Ee, demirci kazanmalıyız. Aa, buradan alıyor mu demirci bonus? Çok iyi.
بلی.
Gördünüz mü? Bunları da şimdi gidip iyileştiriyorum.
خوب بساخته.
Heh, bu alim buraya girsin. Yapmadığımız araştırma var mı? Yok. Çok iyiyiz ya. Hızlı üçüncü çağ sonra abi. Hızlı üçüncü çağ. Sürekli işçi. Ee, altına çok yöneldik bence. Hemen maden.
Ee, şunlar hemen iyileştirsin. Araştırmayı birazcık erteleyebiliriz. Biz ucuz askerle gücümüzü göstereceğiz. Kısacası.
راه افتید.
Şimdi biraz yiyeceğe. Çok odun olacak çünkü. Onu hissettim.
آراسته کار.
Hatta böyle ilk tarla denemeleri.
کار.
Yani bu ilk tarla denemeleri beni çok rahatlatır bu arada böyle uzun vadede.
شما را چه نیاز بود؟
ولی
آراسته کار.
خرسندم.
İyileştirdiniz mi hemen? Çok iyi. Bunlar boş durmayacak tabi. O sırada bize de gelemedi. Biraz domine ettik. Bu arada B D O partnerliği alabilmen için yapabileceğimiz bir şey varsa paylaşabilirsin. Kanka öyle eyleme dökmek istemiyorum da vermeyecek gibiler ya. Beni açıkça sevmiyorlar. Aha bak bak, atlılar için yer işte. Taş topluyor. Ana bölge gidecek bu.
همگی آماده.
Hemen biz de gideriz abi. Bizim elimiz armut mu topluyor?
خرسندم.
Sen bok yakalarsın sen onu, gel. Gel, yakalayabiliyor musun? Ee, bize saldıracak cesareti yok gibi. Şu an taşa yönelip ya hızlıca çağ ve şey ana bölge kısacası. Ana bölge şey, o yüzden odun ekonomimi bir tık geri plana alıyorum.
ولی
Beleş araştırmalarımız yapılıyor. Hiç sorun yok o konuda. Ee, alim şimdilik az çıkarayım.
گوش شما را چه نیاز؟
Bakın şimdi. Böyle ana bölgenin üstüne shift ile basıp hızlıca seri tarla yapabiliyormuşuz. Yani bunu öğrendim.
خرسندم.
Ee, biz gene çok az asker çıkaralım bu arada. Belli olmaz yani. Bak şimdi. Hazır mısınız? Bak bak, kandırmacaya gel. Olmadı. Aa, yanlış yere kaçırdı. Yo, doğru kaçırmış. Aa, adam orduyu böldü lan. Helal olsun. Ben seni rahat bırakmam ki. Ha, gözcü.
خواهم شتافت.
Gözcü ekonomisini unuttuk. Her yere gözcü.
به کارم همی
Ve bunları da iyi takip etmeliyiz ki hızlı yayabilelim. Abi onunla da dövüşmezsin ama neyse.
Heh, yeterli odunumuz oldu yeni ana bölge için. Ben ana bölge yeri seçmiştim kendime de hatırlamıyorum şu anda. Hemen şuraya kurayım gitsin, gene altın da var.
خواهم کرد.
Hani şöyle gizli ikinci ana bölge gibi. Ee, ve çağ atlamaya hazır gibiyiz artık aşağı yukarı. Ama odunumuz çok azalacak, ona dikkat ederekten.
من این را خواهم ساخت.
Çağ atlamadan önce de garanti askerimi bas- bastım. Ee, benim demirci güçlendirmem var. Bakalım. Şu tarlayı topluyorsa askerleri buraya da çekebilirim bu arada. Oo, orayı var ya ne, ne toplaması abi, dümdüz etmiş adam. Ee, bize gelirse hazırız yani. Çok boş değiliz. Arkadan imam iyileştirmem bile var. Geldi mi bize? Yok, tamam. Aa, çağ atlayacak kaynak geliyor. Tamam tamam. Araştırmalar full, artık mecbur çağ atlayacağız zaten. Delhi'nin gücü bu. Ya Age of ikiyi ben de bu arada çok oynadım. Pratik bilgileri az çok biliyorum da önemli olan uygulayabilmek. Yani işte uygulamada benim de bir tık sorunum oluyor.
من این را خواهم ساخت. شما را
Hani evdeki hesap çarşıya uymuyor oyunu oynarken diyeyim. Şuna bak ya. Şuraya bir bakayım. He, imamlar hazır dursun bu arada. Şey, hızlıca eser toplamaya.
ولی همی روم.
Yani evden de sorun çekmek istemediğimden şöyle hızlıca biraz daha ev dikiyorum. Heh, bu ana bölge yapıldı. İki kat. Kesin o da ana bölge yaptı bu arada. Oo. Bir at sorun değil. Biraz sev... O bak bak ne kadar askeri gitmiş gördünüz mü? O çağ atlayamayacak. Ama şu an bize dalsa sorun. E, mızraklı asker de yapmış. Bu da e, benim okçuların bayağı işlevsel olacağını gösteriyor. E, ben demirci araştırmaları da yaptım. Bakalım neler olacak. Şu an işler karışıyor. E, hızlıca çağ atlarsam ama şimdi ben karıştıracağım. Çünkü üç demircim var. Hızlıca demirci araştırmaları. E, hızlıca askeri yerleri arttırmaya gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir kuşatma yeri diktim mi bu iş bitecek bundan sonra da. Mesela. Ee, başta bunları hemen geliştiriyorum. Üçüncü çağa geçtiğimi gördüğü için adam hızlıca gelebilir bize. Ee, o yüzden şey, yani biz de bir tık hızlı oynamalıyız. Kadim eser kaçakçılığına başlıyorum. İnşallah şu uzağa gönderdiklerim hemen yakalanmaz. Ee, hop. Hop. Bunu soranlar oluyor. Shift ile gönderiyorum. Soranlara yorumlarda cevapladım ama hani nasıl böyle çoklu emir veriyorsun diye. Askerleri şimdilik bir kısım burada. Yani bunu görmek bile iyi.
Bunu da ya- Aa, fil çıkarabiliyor muyum? Yok, şimdi değil. Şimdilik çöp asker, çöp asker, çöp asker. Çünkü kuşatma, kuşatma, kuşatma.
به زودی خواهم حاضر کار.
Ee, gözcü kuleleriyle alan hakimiyeti. Bura neresi ya? Ha.
بهر شما آن
باشد. چه اندر رهم به آن. مر آن را انجامیده دانی.
Oo, şeyi öldürdü sonunda. Öyle bir hamle yaptı ki. Ha? Aa, şey araştırmalarını unuttuk. Ekonomi bak. Bu çok ayıp bir şey. Çünkü yani cidden beni bir tık geri atar. Şimdi aa, it köpek saldırıyor lan imama. Tabii bu imam daha o kadar hızlı koşmuyor. Ya dayanamayacağım. Fil çıkaracağım bu arada. Mancınık çıkardım mı bu iş bende bu arada. Vallahi önce onu bitir lan.
بنا تمام بود.
Mancınık işte çok odun istiyor zaten. Heh, araştırmalar nasıl tamamlanıyor gördünüz mü? Gözcü kulelerinden dolayı zaten bir tık ufkumuz açık. Ya it köpeğe mi yenik düştük gene? İttir bu arkadaşlar, köpektir. Yenik düşüyoruz biz de, ayıptır. Ha, eserler gelmiş. Abi git bunu da getir bana. Sen süpersin. Şimdi imam hızlandırıyorum zaten. Roket imam olacak bu da. Tamam tamam tamam. Kale kurmalıyız. Kale kale kale. Şöyle ileri bir kale kurup e, huzuru sağlamalıyız bence.
اینک مر آن
Oo bak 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 bir yere gidiyor bu. Kadim esere mi gidiyor? Yok, bu köylü. Neyse göreceğiz ama. Aa, o da kale çağına geçti. Biz o zaman hızlı imp geçmeliyiz. Ya da yoluna bakmalıyız bu işin. Tamam.
همه توجه فرمایید. اینک
Ee, ben ekonomimi sağlam temellere oturtmaya çalışıyorum. Her zamanki gibi. Yani dördü hızlı geçelim biz de. Hem de askerimizi basalım yani. Askersiz de kalmayalım. Bak bak geliyor geliyor. Oh, iyi yakaladık. İmamlar gelsin diğer askerleri gelmeden hemen.
را بهر کار حاضر سازی.
Aa, ben önce aldım. Bir saniye önce aldık. İmamlarımız var, hiç sorun değil. Aa, bunu almış. Dur dur. Abi koşun. Koş öldür, koş öldür.
چه باید کنم؟
Ay çok iyi yakaladık, gördünüz mü? Askerleri bana geliyor.
هنگام فرمان.
İyi yakaladık bence. Şurada oduncuları olmalı. Çok iyi. Bu da bitiyor. Roket imamı olmadı hala imamlarımız ama. Teslim oldu. Teslim oldu. Güzel. Ah, kutum ve Nowhere çıkıyor yarım saate demişsin. Ya başka oyun oynarken B D O'da böyle ne kadar hani B D O için yani o M M O R P G için kazanç olsa da yani ben işimi bölmeyi sevmiyorum. B D O kadar hayatımı ele geçirmesin. Yani o an işim yoksa oyun oynuyorsam tamam da oturup da Age of'umun ortasında e, Nowhere kutuma gitmek istemiyorum yani. B D O oynamıyorum sonuçta. Sanal bir e, ilerleme için yani. Senlik bir oyun var Hüseyin abi, olabilir. Valla G G V P. E, Delhi'yi bence biraz iyi kavradık. Rush'a hazırlık yapıyoruz, kendimizi savunuyoruz. E, atlıyla bir taciz deniyoruz, rahatsız ediyoruz. E, çok sağlam ekonomik temeller üstüne gidiyoruz. Hiçbir kaynağı boş yere bol biriktirmiyoruz. Yani Delhi'nin mantığını bir tık anladım, iyi oynuyorum gibi geliyor. E, mükemmel değil tabii de. E, temel mantığında ben bir şeyler oturttuğuma inanıyorum. Delhi'de böyleydi. Delhi Çin'i de hallettim. Yani şu oyunda halletmediğim ulus kalmadı. Ee, güzel oldu. Hoşuma gitti bu durum.